Canlı mezatta iki bin T L ile açılışı yapıldı. dokuz bin T L'ye İstanbul'da Nuri Yavuz kardeşimiz sahiplendi. Kuşu aldı götürdü.
Ne verirlerse versinler, bunu satmam dediğin kuşun hangisi?
Evet. Ona da saygı duyuyorum, teşekkür ediyorum. Ben de burada o yüzden rahat konuşuyorum. Yoksa açıklamasını istemediğimiz yerler de var. O arkadaşların başarısıdır. Tebrik ederiz. Başarılarına devam etsinler, gitsinler. Ha bir dahaki sefer geldiklerinde yalnız parayı fazla getirsinler.
Evet.
<laughs> Öyle yapana da öyle bir tezim var yani.
<laughs>
otuz beş geçerli seferle İstanbul'da bin yüz doksan puan alarak ikinci olarak kapattılar kupayı. sıfır nokta otuz puanla da birinciliği kaçırdılar. O kardeşlerimizin de emeğine otuz puanı, yani bir, bir metre iki metre daha fışkırsa, bir takla daha vursa, yani çok küçük bir şeyle istikrar önemli.
sıfır nokta otuz puanla. Tüh.
Doğru mu?
Evet.
Yani istikrarlı yarışmacıları önemsiyoruz. Niye? Bir defa kupaya kuş uçur, bir daha uçurama. Bir defa bir başarı elde et, arkası gelmesin. Bu tesadüf kupacılık ve tesadüf başarıdır. Boz dumanlı dişimiz. Bunu da çapraz kardeşiyle eş ettim. Bu senenin yavrusu dünya yıldızı torun. Onore eden ve buraya fotoğrafını astıttıran dişi yavruyu yetiştirmek bana nasip oldu. Belki bir aylık yükümü şurada geçirdiğim bir iki saat beni inanılmaz derecede deşarj ediyor.
Değil mi?
O yüzden de kuşçuluğu çok seviyorum.
Evet, herkese yepyeni bir Ala Türkiye videosundan selamlar. Bundan yedi ay önce çektiğimiz efsane, ne diyelim abi sana, kupa canavarı şampiyon mu diyelim?
<laughs> Estağfurullah.
Ondan sonra matadorlarıyla ünlü Samet Yıldırım mı diyelim? Ne diyelim abi sana? Tekrardan yanındayız.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk.
Ala Türkiye ailesine de tekrar kapılarımızı açtık. Güzel bir yayın olmuştu.
Şimdi şey söyleyeceğim abi.
Evet.
Ee, birazdan seninle detaylı konuşacağız ama elimde dop dolu bir kağıt var. Bugün konuşacak çok şeyimiz var Samet abiyle.
Evet.
Öncelikle mekanımızdan bahsetmek istiyorum. Türközü'ndeyiz. Geçen sefer yayın yaptığımız sizin bir üstteki evdi.
Evet, orası normal oturduğumuz evdi.
Şimdi evet.
Burası benim biraz daha kuşlar için ayırdığım kuşların eviydi diyelim. Bunun bu bölümünü böyle şark odası tarzı gelen dostlarımızla, misafirlerimizle, arkadaşlarımızla güzel bir sohbet köşesi yaptık.
Şöyle bir gösterir misin Soner? Sadece güvercin, güvercin, güvercine emek veren abilerimizle, kardeşlerimizle beraber oturup sohbet edeceğin, aynı zamanda yeni mezata başladın, mezat yapmaya başladın, yeni bir YouTube kanalı açtın.
Sadece güvercin üzerine bu. Şehir dışından. Evet. Evet. Bugünkü yayınımızın aslında başlangıcı buydu. Dediğim gibi şehir dışından gelen dostlarımız oluyor, misafirlerimiz oluyor. Yurt dışından, özellikle Almanya'dan da gelen dostlarımız oluyor. Ve burada sohbetimiz, diyaloglarımız.
Evet, özellikle senin senin yurt dışından dediğin dünya yıldızları, zaten dünya yıldızları serin var senin.
Evet. <laughs> Evet. Ya şöyle, yani bu seriler biz bir günde veya bir ayda, üç ayda, beş ayda oluşan bir isim ve marka şeyleri değil. Gerçekten yılların verdiği bir oluşum. Yani dünya yıldızları dedik. Böyle bir dünya yıldızı lakabını koyan dostlarımız, abilerimiz oldu bir kuşumuza. E, oradan dediler ki işte dünya yıldızı tarzı kuş deyince isim olarak, marka olarak kaldı.
Ve gerçekten dünya yıldızı oldu. Gittiği her yerde de sana başarılar getiriyor.
Ses getirdi, başarılar elde etti. Kuş da burada işte bu ve sahiplendirmediğimiz kuş. Geçen yayında da göstermiştik. Bu sene de kupalara attığım kuş bu kuşun yavrusu. Yani burada şunu da göstermiş oldum dostlara. En son seninle yaptığımız yayında bu kuşu vermedim demiştim. Çünkü neden?
Kuşun tamam ana babadan çıkanlar oynuyor dünya yıldızlarının. Yavrularının da yavru vermesi önemli diye konuşmuştuk. Kuşçuluktan önemli detaylardan bir tanesi. E bu sene kupaya attığım ve Ankara birinciliğini alan yüz doksan puanla ve Gölbaşı'nda uçurduğum iki yüz elli puan alan Dumanlı bu kuşların serilerinden geliyor.
Ee, aynı soy.
Aynı soy. E, biri yavru, biri ana babanın kardeşi.
Burada çok değerli ustalarla, abilerle, senin zaten anne baba da kuşçu.
Evet. Aynen, aileden gelen bir kuşçuluk hastalığımız var.
Aileden gelen bir kuşçuluk var.
Aynen öyle.
Burada güzel bir fotoğraf köşesi yapmışsın.
Çocuklarım aynen öyle. Hatıralar yeniden gündeme geliyor. Yani fotoğraf o yönden benim için de önemsiyorum fotoğraflamayı ve o güzel günleri ölümsüzleştirmeyi önem veriyorum. Böyle dostlarla da bir arada olunca da ve yıllar sonra onları da burada görünce gerçekten mutlu oluyorum.
Ya bu oda senin için bir gurur odası. Şöyle kapıdan giriyorsun içeriye.
Aynen öyle.
Burada seni üç tane kupa karşılıyor.
Aynen öyle. Evet.
Sağ tarafa bakıyorsun, anılar, hatıralar.
Dostlarla fotoğraflarım var.
Az devam ediyorsun, yine kupalar.
Bu tarafta yine kupalar var. Aynen öyle.
Az devam ediyorsun, burada camiaya seslendiğin.
Ya aslında müzik açıyorum burada. Din, ya bir rehabilitasyon ortamı gibi, anladın mı? Yani gerçekten stresini, hayatın verdiği zorlukları, ne bileyim hani inan şurada bir iki saat dinlenmen, gelip şurada bir müzik dinlemem, kuşlarla uğraşmam. Belki bir aylık yükümü şurada geçirdiğim bir iki saat beni inanılmaz derecede deşarj ediyor.
Değil mi?
O yüzden de kuşçuluğu çok seviyorum. Ömrümüzün sonuna kadar da bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Peki abi biraz mezat sisteminden bahseder misin bize?
Evet. Ya şimdi niçin böyle bir şeye karar verdim? İlk önce şunu söyleyeyim. Zaten ben hani bir Samet Yıldırım olarak yıllardır dostlarımıza gerek yurt dışına gerek yurt içinde birçok beslediğimiz güzel hayvanlarımızdan özellikle de son yıllarda uçurduğum kuşları sahiplendirdik ki gönderiyoruz. Yani bu işin ticari boyutu da artık gelişiyor yani, anladın mı? Yani bir dönem ve yanlış anlama kuş satmıyordun ama hayat seni artık oraya doğru getiriyor. Neden? E, talep gören bir pozisyona geliyorsun. E kuşunu kupaya atıyorsun. Ankara'da gene bin beş yüz iki bin yarışmacı içerisinde son attığım iki kuş gene bir ikide kafada. Yani istemesen bile bir telefonun susmuyor. Messenger'dan mesaj atanlar, yurt dışından bugün dahil olmak üzere sabah kalktım. Stuttgart'tan mesaj var. Kardeşim bir çift kuş sahiplenmek istemiyorum. Yani kuş gönder. Hani seni ister istemez hayat ve kurmuş olduğun ortam seni oraya zorluyor.
Bunun ticaretini yapmaya, evet.
Hani zorluyor. İnsanların talep boyutuna geliyor.
Ya bu kötü kötü bir şey de değil.
Ya kötü bir şey değil.
Sonuçta emek emek harcıyorsun sabah.
Kuş satan, tabii kuş satan veyahut da bu buna karşıyım veyahut da kuş satmayan hobi olarak yapan, bunlar farklı detaylar.
Ya abi sen sabah beşte kalkıyorsun, bunları bunları kış, yaz, kış, sıcak, soğuk dinlemeden sabah beşte kalkıyorsun.
Çok ciddi emek veriyoruz. Aynen öyle. Aynen. Aynen.
Belki dokuza ona kadar oturuyorsun, kuş uçuruyorsun.
Aynen öyle.
Ondan sonra onda işin bitiyor bilmiyorum ama kümeslerini temizlemeye başlıyorsun.
Temizliği düzeni başlıyor dedi.
Akşam bir daha geliyor, akşam bir daha kuş uçuruyorsun.
Aynen.
Kimisi inmiyor, gece saatini bekliyorsun insin dedi yani.
Ve yedi ay önceki yayında demiştik ki mesela hani konuşmuştuk, de ne demiştik? Yani istikrar önemli. Doğru mu? Yani istikrarlı yarışmacıları önemsiyoruz.
Evet.
Niye? Bir defa kupaya kuş uçur, bir daha uçurama. Bir defa bir başarı elde et, arkası gelmesin. Bu tesadüf kupacılık ve tesadüf başarıdır. Yani yine de buraya yazdık hiçbir başarı tesadüf değildir diye ama yani ama işin şeyine geldiğin zaman bizim kuşlarda, beslediğimiz hayvanlarda ne dedik? Dişi vermedik. Çok büyük bir kuş olduğuna inandık. Ona güvendik. Kendi kardeşiyle, çapraz kardeşiyle eş ettik. Dünya Yıldızı serisini, yavruların yavrusunu. Bu sene kupada birinci olan Ve gerçekten burada Almanya'dan gelen bir Selman Arın diye bir abimiz vardı mesela. Son yıllarda izlediğim en büyük kuşlardan birisi de. Büyük gurur alıyorsun.
E tabii.
Bunun maddi bir şeyi yok yani, anladın mı? Ya ya oraya yirmi beş otuz kişiyi oturtturmuşsun.
Karşılığı yok değil mi? Evet.
Dostlarınla beraber kuşu izliyorsun. Kuş o performansı sergiliyor. Yani trilyon çıksa piyangodan, anladın mı ne demek istiyorum? O keyfi bana veremez.
Ya bana soruyorlar şimdiye kadar mesela kimde en iyi kuşu izledin diye gittiğimiz ustalarımız bana soruyor.
Evet.
Benim için diyorum iyi kuş izlemek önemli değil. Sahibinin bu kuş bunu yapar dediği zaman sahibinin dediğini yapan kuş benim için.
Yapması ve şeyleri önemli. Aynen öyle.
Çünkü üç yüz metre beş yüz metre oynamış oynamamış o önemli değil mesela, ama sahibi diyorsa ki bu kuş şu kadar uçar, şunu yapar diyorsa ve kuş da onu yapıyorsa, evet.
Önemli değil. Şunu yapar. Bu da bu da işte kuşunu tanımayla ve bilmeyle alakalı. E, misal ben iki, bu sene bu kuşun iki kupaya attım yavrusunu.
Benim için de şahsen en önemli olan şey bu.
İki değişik kupada da Ankara içinde düzenlenen beni onore etti. Ya o yüzden bak fotoğrafı orada yıllarca asılı kalacak. Kara bir leke bıraksaydı bana orada fotoğrafı olmazdı. Gördüğüm zaman o kara lekeyi hatırlardım. Bir hatasını hatırlardım.
Evet.
Beni üzdüğünü hatırlardım. Niçin burada fotoğrafta o kuş? Her kuşun fotoğrafı asılmaz oraya. Sonra ben ne yaptım? Dedim ki kardeşim bakın ben bu tarz kuşları geliştiriyorum, sahiplendireceğim. İşte bu mezatı bunun için yaptım. O hafta bir canlı yayında açıklama yaptım. Getirdim kuşu buraya koydum. Dedim ki kardeşim Ankara'da birinci olan kuş. altı gün sonra tarafsız bir kupaya daha uçtu. Orada da gerekli görevini yaptı. Buyurun iyi kuş sahiplenmek isteyen adamlara, arkadaşlarımıza mezata koyuyorum. Açık arttırma usulüyle satacağım. O gün burada canlı yayında üç yüze yakın katılımcının olduğu bir yarış şeyde canlı mezatta iki bin T L ile açılışı yapıldı. dokuz bin T L'ye İstanbul'da Nuri Yavuz kardeşimiz sahiplendi. Kuşu aldı götürdü. Bu kuşun mazisi orada başladı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yavruluğundan bu yana yetiştirildi. Kupalara atıldı. Sonra mezatıma koydum. Tarafsız bir şekilde açık arttırma usulüyle İstanbul'da Nuri Yavuz kardeşim.
Ve şu an o yüz doksan alan şu anda sende değil ama.
Ben ana baba ben de. Ben ana baba ben de.
Ha, ana baba sende, o zaten yavru.
Yani yedi ay önce seninle bahsetmiştik ya işte Dünya Yıldızları serisi.
Aynen.
Dünya Yıldızları serisinden çıkan gerçekten Dünya Yıldızı ismini alan, büyük oynayan, boz dumanlı dişimiz. Bunu da çapraz kardeşiyle eş ettim. Bu senenin yavrusu Dünya Yıldızı torun. Beni onore eden ve buraya fotoğrafını asıttıran dişi yavruyu yetiştirmek bana nasip oldu.
Başarılarının devamını diliyorum abi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın kardeşim.
Zorlu bir süreç.
Yani
Diyorlar ya dünyadaki Savaş Dağı'nın bir sözü var. Dünyadaki en büyük sivil toplum kuruluşu kuşçu camiasıdır diye. Ya biz o kadar birbirine destek olan bir camiayız ki.
evet.
Benim bunu her söylediğimde tüylerim diken diken olur. Hemen şöyle devam edelim abi. Senin mezat kısmına doğru geçelim.
Evet. Evet, mezat kısmına geçelim. Aynen öyle.
Şimdi sen dediğim gibi böyle bir mezat işine başladın. Resmi olarak bunu duyurdun.
Evet. Evet, duyuyorum.
Bunun devamında neler yapmayı planlıyorsun?
Ya ilk önce bir mezatımızı yaptık e, sosyal medya aracılığından. Bunu yaparken de biz kuşta önemsediğimiz noktalardan birisi kendini kanıtlayan ve gerçekten yarışmalar attığımız dediğimiz hayvanları burada sahiplendirmekti. Ve o biraz önce sohbetini ettiğimiz iki kupaya da kalkan kuşu burada canlı mezatımıza koyduk. Dedik ki kuşun garantisi olmaz, detayı olmaz. Kendini kanıtlayan, becerebilen hayvanlar gerçekten ön planda olması lazım. Buraya koyduk. Bu hayvanı canlı mezat usulü sahiplendirdik ve İstanbul'da sevdiğimiz bir kardeşimiz sahiplendi, aldı götürdü. Bundan sonrası için de Allah nasip ederse eğer Şu dönem sadece tüy dönemi, gerçekten kuşçuların elinde kuşun çok olduğu dönem, talebin az olduğu dönem olduğu için biraz ara vermiş gibi gözüküyoruz. Yani biz bu işe bir mezatlık başlamadık ya veyahut da bu kararı alırken kısa vadede bir plan olarak düşünmedik. Bunu uzatacağız. Allah nasip ederse de her ay olacak şekilde tüy döneminden sonra her ayın sonuna denk gelecek pazar günü akşam saat sekiz sekiz buçuk arası başlayacak bir mezatımızla e, güvendiğimiz hayvanlarımızı, yavrularımızı e, burada şimdi beraber de sohbette yayında yavrular da göstereceğim.
Aynen, birazdan oraya da bakarız.
Aynen öyle. Yani rezerve kuşlarımız var. Mesela ayağına boncuk taktığımız, şehir dışına göndereceğimiz, yurt dışına göndereceğimiz yavrularımız var. Onların büyümesini bekliyoruz. Bu arada tabii hayvanlarımız talep görüyor. Veriyoruz, sahiplendiriyoruz. Mezatı yaparken de amacımız elimizdeki böyle fazlalığı direkt ikinci, üçüncü şahıslara değil de direkt alıcısına, birinci elden e, sorumluluğu alarak.
Ya meza, mezatçı mezatçıya satmayacak diyorsun.
<clears throat> Öyle değil. Ben önceden öyle yapıyordum. Yani çağırıyordum bir dostumuzu. Onlar da ekmek yiyorlar. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Herkes bir mücadele içerisinde.
Samet'in kuşu diye, Samet'in kuşu diye alıyordu, satıyordu.
Tabii yani şöyle, ben buradan çağırıyorsun, diyorsun ki ya bu kuş bu pozisyonda, belki yeri geliyor senin hoşuna gitmiyordu kuş misal, ama ne yapıyorsun? Kesecek değilsin ki, mecbur bunu birine sahiplendireceksin. E, senin adınla gidiyor. Bu sefer ne oluyor biliyor musun? Yanlış anlama. Ben belki mezatımda kuşu yüz liraya satacağım, adam üç bin liraya satıyor. Bu sefer üç bin liraya çıkınca kuş, adamın beklentisi üç bin liralık oluyor bu sefer.
Adam üç bin liralık şey bekliyor. Samet'in kuşuna üç bin lira verdim.
Ya bu sefer de işin kötü tarafına dönüyor. Kuş istediğini yapmıyor. Bu sefer de benim marka değerim zarar görüyor. En azından ben buradan birinci ağızdan tezgahıma koyduğum zaman, örnek mesela ben ilk yaptığım yayında bir tane şampiyon kuşu çıkardım, birinci kuşu. Ciddi bir paraya İstanbul'da bir kardeşimiz aldı. Arkasından yavrular çıkardım. Tekirdağ, Çorlu'da bir kardeşimiz aldı. iki üç gündür bir haftadır sosyal medyadan bakıyorum, videolarını atıyor. İşte Arap perçem yavrunun meziyetleri, Arap perçem yavrunun öz...
Şöyle izlerken, izlerken şey yapıyorsun.
Ya gurur duyuyorum şöyle, kapatıyorum bir daha açıyorum.
<laughs>
Kapatıyorum bir daha. Niye biliyor musun? Orada başarılı olması, o adamın o videoları çekip paylaşması, inan benim şu aldığım kupalardan benim için daha değerli. Onun için iyisini paylaşacaksın. İyisini göndereceksin.
Evet.
İyisinin reklamı her zaman daha büyük sözler, daha büyük prestij, daha büyük bir reklam oluyor.
Ki arkandan güzel konuşsun insanlar. Zaten önceki videomuzda da senin söylediğin mevzu bu.
Bahsettik. Aynen öyle.
Ben reklamımı kendim yapmama gerek yok dedin.
Aynen öyle.
Benim reklamımı zaten gönderdiğim kuşlar hiçbir şey yapma dünyanın her yerinde yapıyor.
Dünyanın her yerinden ses getirirler. Aynen öyle.
Bir tane başarılı kuş dünyanın her yerinde ses getiriyor.
Ses getirir ve her yerden duyuluyor. Yani kim ne derse desin. Yani uçan kuşlar, başarılı hayvanlar ses getiriyor. O arkadaş da mesela yani mezata çıkardım diye kötü yavru çıkartmadım. İyi yavru çıkardım. Verdi hakkını, aldı buradan. E şimdi videolarını koyuyor. Demek ki emek vermiş. Arkadaşımızın emeğine sağlık. Bu iş sadece kuşa para vermekle olmaz. Kuşu tanımak lazım, bilmek lazım. Arada beni arar mesela. Samet abi der mesela, Samet kardeşim yavru şu pozisyonda ne yapayım der. Şöyle yap derim. Çünkü ben kuşlarımı tanıyorum bildiğim için. Hani bazen yön göstertirim. En az mesela dün akşam dahil gene aradı mesela. Sohbet ettik. Yavrunun meziyetlerini anlattı. İşte bu insana gurur veriyor. Anladın mı?
E, tabii.
Yetiştirdiğin bir hayvanın özellikle verdiğin yerde başarı elde etmesi çok büyük bir onurdur.
Sen hiçbir şey yapma, o adam ülke ülke gezip seni anlatır.
Aynen anlatır. Aynen öyle. Ve oradaki izlenen kuş, acaba bu kuş nereden geldi? Kimindi? Kime bulaşır? Falan derken inan o söylemesin bile onu öğrenirler. O kuşu o, onu öğrenirler.
Aynen, o öğrenirler.
Sen istediğin kadar söyleme, o kuşu öğrenirler.
Söylemesine bile gerek yok.
Ya mutlu oluyorum. Ee, seninle o yedi yedi ay önce yaptığımız sohbette de ay ayaküstü şey yapmıştık. Son dönemde biraz kuş sahiplendirmeye başladım. E, Almanya'da birinci sırada Turno Cup'ta otuz beş geçerli seferle Ersin kardeşimizin uçurduğu kuş. Gurur duyduk. E, sosyal medyadan da kendi açıklama yaptığı için ben bu şekilde bazen rahat konuşuyorum. Yoksa kuşu verdin, adamın kuşuna sahip çık, emek, adam sonuçta parayı vermiş almış. Kuş onun. Bir de kuşçuluğun böyle ince bir çizgisi var. Bazı adam alır kuşu, senin marka olarak reklam yapmanı istemez. Susmanı ister. Örnek veriyorum. Ben bunu çok iyi analiz eden birisiyimdir. Yani birine kuş verdin, sahip çık, o adamın başarısını da üzerine al. Öyle bir dünya yok. Ben sevmediğim bir şey. Ee, bunu yapmıyorum kesinlikle.
Ama gurur duyarım diyorsun.
Gurur duyuyorum ama bu arkadaşlar da sosyal medyada açıklama yaptığı için hani bu kuşu biz Ankara'dan Samet Yıldırım'dan getirdik. Kuşumuz Turno Cup'ta biri.
Sağ olsunlar. O da onların gönlünün güzelliği.
O da onun insanlığı, o onun güzelliği.
Evet.
Ona da saygı duyuyorum, teşekkür ediyorum. Ben de burada o yüzden rahat konuşuyorum. Yoksa açıklamasını istemediğimiz yerler de var. O arkadaşların başarısıdır. Tebrik ederiz. Başarılarına devam etsinler, gitsinler. Ha bir dahaki sefer geldiklerinde yalnız parayı fazla getirsinler.
Evet.
<laughs> Öyle yapana da öyle bir tezim var yani.
<laughs>
Bir dahakine öyle hatıra kuş götüremezler. Bir dahakine canlı gelmeler lazım. İkinci boyutta Kütahya'da birinci kuşlarımız. Kütahya'da İsmail kardeşimizin uçurduğu kuşlar. yirmi sekiz otuz seferle geçerli. Yine şu anda Kütahya birincisi. Son yayından yedi aylık süreden bahsediyorum. İstanbul'da A G F'de Çetin kardeşimize gönderdiğim gökle bozbenekli perçem ana babadan çıkan kuşlarımız otuz beş geçerli seferle İstanbul'da bin yüz doksan puan alarak ikinci olarak kapattılar kupayı. sıfır nokta otuz puanla da birinciliği kaçırdılar. O kardeşlerimizin de emeğine otuz puanı, yani bir, bir metre iki metre daha fışkırsa, bir takla daha vursa, yani çok küçük bir şeyle e, o o hayvan da aynen öyle ikinci olarak.
sıfır nokta otuz puanla. Tüh. Bir tak bir taklalık şeymiş dediğin gibi.
Ankara'da uçurduğum kuşlar zaten ortada. Adil abi de aynı şekilde mücadelemize devam ediyoruz. Burada da başarılarına kendi, evet.
Mücadelene devam ediyorsun. Ee, şu an hazırladığın kuş var oraya. Adil abi atacağın kuş var mı?
Adil abi atacağım yani şöyle yavrularımı tabii tabii Şubat'a kadar devam ediyor Adil abinin kupası. Allah nasip ederse var güzel hayvanlarımız böyle.
Kaç kaç hak var senin?
İki hakkım var şu anda orada. Üç hakkım birine uçurmuştum bozduman dişi.
İki hak var.
Dediğim gibi verdiğimiz yerlerde bu şekilde başarı elde etti hayvanlarımız. E, gurur duyuyoruz.
O zaman abi bu muhabbetleri de e, böyle seninle bol bol konuştuk.
Doyum olmuyor sohbetimize, evet.
Şeyi söyleyelim. Şimdi mezat mevzusunu da kapatıp dışarı, yavaştan dışarı çıkıp kümeslere geçelim.
Kuşlarımızın oraya geçelim, aynen öyle.
Seni takip etmek isteyenler
Aynen öyle. Ben canlı mezatımı YouTube kanalım üzerinden yapacağım. Ee, önceki mezatı da oradan yaptık. YouTube Samet Yıldırım Kuşları Ankara YouTube sayfama abone olursa arkadaşlar.
Samet Yıldırım Kuşları Ankara YouTube'dan.
Samet Yıldırım Kuşları Ankara YouTube kanalında olacak canlı mezatım.
Facebook'tan da Kuşçu Samet Yıldırım.
Facebook'tan da Kuşçu Samet Yıldırım ve Samet Yıldırım. Kuşçu Samet Yıldırım açık zaten.
Samet Yıldırım.
Diğeri beş bin sınırında takılı.
İletişime geçmek için de <laughs>
D sıfır beş otuz altı <laughs> altı altmış dokuz aynen öyle.
Evet, o zaman abi dışarıya geçelim.
Ulaşırlar arkadaşlar, sıkıntı yok.
Senin şu kümeslere de bakalım.
Bakalım kupalara yine tüy mevsimi ama şöyle bir iki yavrumuz var. Onları da kaldıralım. Sohbetimize orada devam edelim.
Hadi geçelim abi o zaman.
Tabii ki buyurun.
Abi senin şurada şöyle kısa kolluyla şortla bulunmak süper.
Bulunmak aynen öyle.
Çünkü önceki geldiğimde burada zifiri soğuk vardı ya.
Soğuk kışın ortasıydı. O gün de kalktığımızda karla kalkmıştık. Hatta sen karlar ülkesinde kalktık diye bir <laughs> yayına giriş yapmıştın.
Aynen. <laughs> Aynen, karlar ülkesi gibiydi.
Aynen öyle.
Bir dön- döner yedik o zaman. Elim ayağım titreyerek yedim böyle soğuktan.
Evet dedi soğukta hani. Ama kuşun heyecanı ısıtıyor bizi.
Aynen.
Şimdi de yaz günü kuşlar tüyde.
Şimdi abi senin şu kümese bir bakalım.
Evet.
Senin o kuşlar duruyor mu abi? O zaman gördüğümüz
Aynen. Şeydir ya, verim alamadık, sattık, gönderdik, eledik kuşları. E bu kuşlar Allah nasip ederse on beş yıl sonra geldiğinde bile yani şey olmayacak yani.
şey veya veya şey ya onlar e, bir hastalık girdi bizim kümese.
Evet. Ya biz öldürdük kuşları da, yeni soy bulduk da onlara devam edeceğiz de, anladın mı?
<laughs> Evet.
Yani dünya yıldızları bak yine orada aynı şekilde. Şöyle göstertelim. Ya biz o zaman ne söylediysek arkasındayız.
Şimdi bunlar bunlar senin o zaman incelediğimiz damızlıklar aynıları değil mi abi?
Tabii. Tabii tabii aynıları. Yani dünya yıldızları aynı, aynı, aynı kuşlar.
yedi aydır. Peki ne verirlerse versinler bunu satmam dediğin kuşun hangisi abi burada?
Evet. İşte dünya yıldızlarının serileri bunlar, ana babalar satılık değil burada. Kuşların hiçbirini satmadım da satmam da.
Bunların hiçbirini hiçbir şekilde satmam diyorsun.
Bu sekiz çift yok yok yok. Aynen öyle kesinlikle.
Hatır gönüle verir misin abi bir isteyene?
Ya dostluğun için her şeyden geçilir, vazgeçilir. O ayrı. Dostluk, abi kardeşlik. Onu da götürebilecek insan sayısı azdır zaten.
Evet, aynen.
Öyle üç yüz beş yüz elli yüz değildir tabii.
Senden onu isteyecek insan sayısı azdır, evet.
E sayısı azdır. Onu isteyecek insan da zaten şeyini bilir. E, Şöyle göstereyim bak, bu sene kupaya uçan.
Yani çünkü kaç yıldır hizmet ettiğin?
Yani bu kuş da dünya yıldızı dediğim dişi. Kuşçuluk yaşantım boyunca bu kuşu izledik, bu kuşu gördük. Niye bak yedi ay önceki yayında dedim ki bu kuşun yavrusunu alacağız. Kuşun yavru vermesi de önemli. Yavru verirse benim için daha önemli dedim seninle sohbetimizde. yedi ay sonra da senin karşına kuşun yavrusunu Ankara birincisi olarak çıkıyorum şu anda.
Evet.
yüz doksan puanla birinci olan kuş. Yani yedi ay önce Samet abi bana bir şey konuştun. Bunu kanıtlayamadın deme yani bana. yedi ay önce ben ne konuştum? Bu kuş dünya yıldızı dişi, bu dişi birinci sınıf bir dişi. Oyun kuşunda olması gereken meziyetlerin hepsi mevcut. Kendi çapraz kardeşiyle de yavru verdi. Yavrusu da bana Ankara birinciliğini kazandırdı. O biraz önce yayında bahsettiğim hayvan. Bu hayvanımız da bize bu hayvanımız da bize güzel bir başarı elde ettirdi.
Maşallah abi. Ya benim dediğim gibi bir kuşçu söylediğini yapabildiği kadar var bence.
Aynen öyle.
Söylediğini yapabiliyorsan iyi kuşçusun.
Aynen öyle.
Ben onu bilir onu söylerim.
Aynen öyle. Ya iddialı biriyim. Yani bu konuda güveniyorum kendime. Yani güven ayrı bir yetenek veya öz, özgüven.
Ya bana de ki şu kuş, şu kuş on dakika uçar, üç takla vurur, on metre gider de kuş senin dediğini yapsın, bence en iyi kuş bu.
Ee, ya evet. Ya işte yani o da işte şuna geliyoruz. Kuşunu tanıman, bilmen, kuşun alttan vereceği, ya bunu da işte yaşa, yaşayarak, hizmet ederek ya, görüyorsun.
Evet. E boşa hizmet etmiyor olursun.
Ben bu geçen sene bu kuşu istenildiğinde sahiplendirseydim bugün bunu nasıl konuşacaktık? O kuşun yavrusu olmayacaktı. O kuşu doğru yetiştiremeyecektik. Kupalar atamayacaktık ve benim birinciliği alamayacaktı. Doğru mudur? Yani o kuşu sahiplendirmemde de aslında ileriye dönük bir projeydi.
Evet.
O hayvan bana lazımdı. O yüzden sahiplendirmedim. Yavrusunu gönderdim. Niye gönderdim? Ana baba elimde dünya yıldızları.
E, yavru bir daha çıkar ana baba sağ olduğu sürece.
Şimdi aynen öyle. Şimdi bu kuşun ana baba elimde benim zaten. Penguen dişi meşhur.
Peki bunların sağlıkları falan şu an
Tabii tabii her türlü bakımları, detayları bak bunlar dünya yıldızlarının anne baba.
kaç yaşındaydı abi senin bu dünya yıldızları dedikleri?
Bak ilk yavrusu da yeni çıkmış. O zaman da söyledim, erkek on yaşında falan, dişi de altı yedi yaşında.
Bunlar Dünya Yıldızları serisi.
Bunlar matadorların
Yok, matadorlar burada. Gökle e, boz dişi.
ne derler şey neyi e, çatıya atmış derler ya matador. Ne diyorlardı ya sonra papucu, he, papucu dama atılmak ha.
Yani pabucu dama atıldı hesabı mı? Yok.
Matadorların papucunu dama mı attı bunlar?
<laughs> Yok yok. Bir Burhan abimiz var.
<laughs>
Arada gelir burada geçerken uğrar. Samet diyor. Ölmeden bana diyor şunlardan bir tane daha izlettirdi. Allah'ını seversen satma diyor. Bak yemin olsun. Kulağı da çınlasın buradan. Sametçim diyor. Çünkü izledi, gördü kuşu. Geliyor gidiyor Samet diyor ne olursun bir yavrularda matadorlar sahiplendirme de diyor.
Matadorları mı diyor?
Ne olursun diyor. Bir tane daha ölmeden bana bir izlettir diyor. Yani o kuşu izleyen adam unutamaz. Anladın mı? Onun için geliyor.
Matadorlardan yavru aldın mı?
Gök dişi. Aldım da çok da <laughs> sahiplendirdik.
<laughs>
E, şimdi de bir tane atayım. Yeni yeni şöyle taklaya girmeye başladı.
Matadorların yavruları yine.
Matadorların yavrusu tabii tabii atayım şimdi bir tane.
He. Şu an ama hazırda matador yok.
Matador yavru üç tane var elimde. Şimdi bir çifti yarın rezerve bir çift yumurtayla Yozgat'a gidiyor. Bir tane tek başlattım. Bir kardeşler de Karaoğlan'da uçuyor.
Yani bu sene senin matadorlardan kupa anlamında falan bir beklentin olacak mı? Katılacak mısın?
Tabii ki, tabii ki yavrulardan üretiyorum ama senin de yayınından sonra gerçekten ciddi talep gördü hayvanlar. E, bu hayvanlar talep görünce de elimde fazla kalmadı. Anne baba duruyor.
Hmm.
Yavrularını sahiplendirme durumunda kaldık. Şimdi bir tane hazırlıyorum. Gökperçem yavru göstereyim hatta. Bunlar da çıksın.
Ya şey diyeceğim abi, bir şey çekiliş yapmıştık ya seninle.
Şu yavru bak mesela gökperçem yavru, matadorların yavrusu. Yeni yeni sıka girmeye başladı. on yedi, on sekiz, on beş.
Çek, seninle bir çekiliş yapmıştık ya, çocuğa kuşunu yolladın.
Havayı başta. Evet.
Ondan sana dönüş oldu mu abi? Yolladın değil mi?
Yolladım tabii ki. Tabii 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 tabii.
Yolladık onu ha. Yolladın.
Ondan sonra ondan sonra çok memnun kalmış.
Konuştun mu sonra çocukla?
O arkadaş bir çift daha kuş satın aldı.
Ha, senden bile satın aldı ondan sonra.
Tabii. <laughs> Kuştan çok memnun kalmış. Bir çift daha kuş satın aldı.
<laughs> Abi yaptığı yorum çocuğa ne kadar mal oldu?
Aynen öyle. Ya, kime? Çocuğa mı?
Kazanan ha.
Ya fiyat <laughs> ayıp. Ama şöyle biz hediyemizi yerine getirdik.
Tabii canım, yok yok ben şaka takılıyorum sana.
Ondan sonra ama biz yorumu az yapmışız. Bizim bini geçkin yorum oldu.
O zaman o zaman Samet abi, o biraz önce bana bahsettiğin biraz önce bana bahsettiğin kuş var ya Samet abi.
O zaman Matador'u atalım diyelim. Evet. Gökü mü? Şöyle bir salayım ya.
He.
Yeni yeni havayı başla.
Yeni yeni he, havaya başla dedin.
Hemen bunları koyalım.
He, olur abi.
Aynen öyle. Sizden ricam olur.
Olur abi, ona bakalım.
Hemen bu ekelerimizi koyalım yerine. Zaten damızlığım fazla yok görüyorsun Harun'cum. Yani altı yedi çift, sekiz çift en baba damızlığımdan ürettiğim kuşlar. Öyle kalabalık kuşla uğraşmıyorum.
Abi şu kuşlar, sana bir şey diyeyim mi? Şu kuşlar benim olsa ben burayı telle çeviririm şöyle.
<laughs> Boz yavrularım mesela bak bunlar çok harika yavrularım.
<laughs>
İşte şampiyon bozların, matadorların devamları. Bu bozla boz perçem yavru. Bir çift de kardeşlerini şimdi uçuruyorum. Taklayı çevirdiler büyüklerini. Allah nasip ederse de bunlara emek verip uçuracağız.
Damızlık sayım peki e, çok art e, zaten kalmıyor.
Ya damızlık sayısını çoğalt çok değil. Aynen öyle.
Damızlık damızlık olmaya kalmıyor elinde diyorsun.
Ya şöyle kalmıyor. Bu sene damızlık olabileceğine inandığım güzel hayvanlar çıktı. İşte birinci olan kuş, bir dumanlı dişi. Birini İstanbul'a Sezgin abiye gönderdim. İstanbul'da bizim için mücadele ediyor. Çok da izleyenler de var şu anda. Her gün telefon geliyor neredeyse. Güzel şeyler beceriyor kuş. Mutlu oluyorum. O insanlar arayınca da işte böyle kuşlar güzel oynayınca da. E birini de İstanbul'a gönderdik. E bu tarz hayvanları sahiplendirince de benim burada damızlık anca öyle bir kuş çıkacak ki anladın mı? Paranın gücü yetmeyecek. O zaman burada işte boz dumanlı dişi gibi, dünya yıldızı dişi gibi böyle kalacak kardeşim.
Aynen. O zaman abi senin yavruyu atalım bir yandan.
Evet.
E, altında da yavruyu izlerken kapanışımızı yapalım.
Tabii tabii yavru, evet kaldıralım. Yavrular da yeni yeni dediğim gibi. Bir de bir boz dumanlı yavrum başlıyor mesela. Ee, o da çok seviye olacağına inandığım bir yavru. İşte yavruların içinden sıyrılıyorlar.
Yavaş yavaş. Yavru matadorlardan daha önce de sohbet etmiştik. Güvendiğim bir yavru. altıncı fekte. Yalnız bu yavru fazla ince tüye giremedi. Erken uçurduğumdan dolayı biraz tüy sıkıntısı var. Tüye giremediğinden dolayı sıkıntısı var. E, havaya baş dönemi dediğimiz dönemde e, biraz yüzüne yüzüne gezdi şöyle. Yüzüne yüzüne gezdikten sonra da şimdi kafayı dikmeye başladı. Şöyle kaldıralım. Birazdan taklayı bırakır. Uçmaya başlar. Yani yeni, evet.
Ee, elle atma sebebin...
Elle atma sebebim yerden de kalkar. E, oradan aldım diye bırakmayayım dedim. Atayım dedim.
He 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 tamam. Ya özellikle özellikle sürekli olarak yaptığım bir şey değil değil mi?
Yoksa şöyle. Başlamış bir hayvan, başlamış bir hayvan, teke düşmüş bir hayvan yere konulur, yerden kalkar. O sıkıntı yok. Bu hayvan yeni daha havaya baş döneminde dediğimiz, havaya yükleniyor dediğimiz dönemde bak devamlı havada patlıyor hayvan. Şu anda dediğim gibi on üç, on dört, on beş güzel taklalara sarılıyor. Şimdi atmaca dönemi. Bu dönemini atlatacak. Allah nasip ederse de başına bir şey gelmezse tabii bir hafta on gün içerisinde adını da anlayalım batasıcı hayvan <laughs> diyelim.
Tam tam bir yem ya şu an.
Andığımız zaman geliyor. Çünkü genelde böyle havada çalışan hayvanlar hiç kaçırmıyor.
Tabii şimdi öyle bir dikkat çekiyor ki yani Soner, şöyle bakalım.
Tamam bak devamlı da dikkat çekiyor ben buradayım diye. Ya zaten çok uzak mesafe, aynen öyle. Havaya baş döneminde bu dönemini atlatacak. Hatta bir tane de boz dumanlı var, onu da atayım. O da iki dakika uçsun. Bu da yavruların içinden sıyrılıyor diyoruz ya. Bunlar işte yavruların içinden sıyrılıyor. Bak bu da bu yavru da çok güzel olacak. Boz dumanlı. Bu da dünya yıldızının babadan kardeşi, dededen çıkma dumanlı erkekten. Bu yavru da güzel olacağına inanıyorum. Yavaş yavaş taklaya girmeye başladı. Dur bakalım. Bir bunu da atayım. Onunla beraber şöyle havaya baş döneminde. Bunlar daha sersemdeler. Yeni yeni takladan yırtacaklar. Gök yükselmiş bak karşıdan geliyor. Devam et. Bunlar böyle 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 açacağız. Düşecek mi? Ya uçar uçar. Dur bakalım. Bu daha yeni iki gündür taklaya biniyor.
Mücadeleye devam abi.
Evet yo yo mücadeleye devam. Mücadele etmezsen olmaz. Yok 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 o düzler. Şimdi böyle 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 pisliğini atacak bu hayvan.
Tabii.
Zaten bu şekilde taklayı yoğun vuran hayvanlar başarılı olur. Şimdi bu birazdan rahatlayacak. Pisliğini atacak. Kafayı zaten dikmeye başlıyor. Şimdi bak gitsin şöyle bir biraz yükselir gelir.
Bir takladan, takladan çıkamadı, bir çıksa.
Gökte geldi bak burada. Aynen öyle ama bu dönemi böyle daha bu dönemde zaten.
Ya tabii canım, daha yavru, yavru yani, yeni yeni başlamış hayvan.
Hani böyle başlayan hayvan güzel olur. Yeni yeni sıkıya giriyor yavrular.
Yeni başlamış hayvan hiçbir şekilde yorum yorum yapmaya açık değil yani.
Bunlar şimdi yeni yeni bak gök kafayı dikmeye başlıyor. Evet. Şimdi bunlar başlar, hedefe çökerler, sıkıya girerler. Ondan sonra istediğimiz seviyeye gelirler yavaş yavaş. Burada bak yükseldi bozdumanla.
Evet.
Bak rahatladı şu anda da. Bak biraz önceki pisliğini biraz attı, yukarıya çekmeye başladı.
Evet abi, bu arkadaşlar topaç gibi dönerken yukarıda <laughs> biz de kapanışımızı yapalım.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Ama bak şu anki şeyi güzel mesela. Bak biraz önce pislikliğiyle çıktı. Şimdi bak atmaca gelmesin Allah korusun. Şu anda biraz pisliğini attı.
Heh, evet.
Kendi yükselmeye başladı. E şimdi böyle taklalı başlayan hayvanı seviyorum. Taklalı başlayan hayvan her zaman güzel olur. Kuş gevşek başlamayacak. Sıkıdan açılacak böyle. Tamam.
Peki abi çok taklaya boğduğu zaman ne yapıyorsun?
Bu hayvanların o döneme geldikleri zaman kuyruklarını alıyorum.
He.
E, kuyruklarını aldıktan sonra da e, kanat altlarını alıyorum. Ve hayvanları sıkıdan açıyorum. Bak gökte geldi. Şunu indirelim. Düştü mü?
Geciktik abi.
Aa, biz geç kaldık.
Evet, biz geç kaldık.
Aynen öyle.
Muhabbete daldık.
Herkese teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir yayın oldu yine. İlk seferde Ala Türkiye yayınında gerçekten iyi bir kitleye ulaşmıştık. Ee, bugün de son yedi sekiz aylık yaşadığımız gündemi, kupalarımızı, kupadaki birinciliğimizi e, sohbet etme fırsatımız oldu. Ala Türkiye ailesine, sizlere, Osman abiye ayrıca gerçekten teşekkür ediyorum. Yaptığınız işte e, çok ön plandasınız. E, Sizin desteklerinizde de insanlar ve kuşçu camiasına gerçekten bir noktaya gelmeye çalışıyorlar.
Her daim.
Bozdumanlı yavru nerede baba? Oraya girmişken bozdumanlı yavruyu da bayağı yükseğe çıktı.
Bize destek olmak için yapmanız gereken çok basit. Kanalımıza abone olup izlediğiniz videoları beğenmeniz ve diğerki videolarımızda sizin fikirlerinizi daha iyi tanıyıp size göre daha iyi içerikler üretebilmemiz için yorum yapmanız bizim için çok önemli. Kuşçu camiası en büyük sivil toplum kuruluşudur diyoruz.
Evet.
Birlik beraberliğin gerçekten çok yakıştığı bir camia. Dostça kalalım, birbirimize saygılı olalım. Onun dışında söyleyeceğim hiçbir şey yok. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Ala Türkiye YouTube kanalı Kümes Ziyaretleri serisiyle emeklerinizi seyirciyle buluşturmaya ve güvercin camiasının sesi olmaya devam ediyor. Siz de ziyaretinize gelmemizi istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Türkiye'nin, hatta dünyanın neresinde olursanız olun hemen sıfır beş yüz elli beş sekiz yüz otuz elli dört yetmiş yedi numaralı WhatsApp hatlarımıza yaşadığınız şehri, isim soy isminizi ve kümesinize ait fotoğraf ve videoları yollayın, sizi de ziyarete gelelim. Ala Türkiye, güvercin camiasının sesi.